Daniyal, Rabia ve Sarim'i nasıl evden dışarı atarsın? Bu ne gaddarlık? Bu nasıl bir kötülük? Nasıl yaparsın?
Anne, Sarim'i falan kovduğum yok. Kendi isteğiyle gitti. Ben gitmesi için zorlamadım onu. Bütün hayatımı o kadınla birlikte geçirmemi istiyor.
O bir kez olsun bile Rabia'nın sana uygun olmadığını asla düşünmemiştir bile.
Kesinlikle. Ayrıca onun yüzünden yine annemle benim aram açıldı.
Bir daha beni almaya gelme baba. Seninle asla gelmeyeceğim. Hadi anne gel.
Sarim. Sarim beni dinle Sarim. Sarim. Sarim babanı dinle. Hayatımda huzur istiyorum. Ve Rabia hayatımda olduğu sürece bu imkansız anne.
O halde söyleyeceğim şeyi çok iyi dinle. Bu evden gideceğim. Sana defalarca söylemiştim. Eğer Rabia'dan boşanırsan benim ölümü görürsün. Göreceğiz bakalım. Sonsuza kadar Fasih'in yanında kalmaya gidiyorum.